Tuğba Özay düğün için kaldığı otelde yangından son anda kurtuldu. Manken Tuğba Özay ile sanatçılar Nevzat Soydan, Hamiyet ve Benhur'un Şanlıurfa'da düğüne katıldıkları bir otelde dün gece fişte unutulan bir saç düzleştirme makinesinin alev alması sonucu yangın çıktı. Nevzat Soydan, Hamiyet ve Benhur dumandan hafif şekilde etkilenirken Tuğba Özay ise son anda kalacağı oteli değiştirerek yangından kurtulmayı başardı. Şanlıurfa'da katıldıkları düğünden hemen sonra beraberindeki sanatçılarla video paylaşıp muhteşem bir gece yaşadıklarını söyleyen Tuğba Özay, daha sonra ise sosyal medya hesabı üzerinden yangından ve yanan odasından bir video paylaşarak o geceyi anlattı. Allah bizi korudu. Kendisi ve asistanının kaldığı odada yangın çıktığını ve yangından çok kısa süre önce odayı boşaltıp otel değiştirdiği için yangından kurtulduğunu belirten ünlü manken şu ifadeleri kullandı. Herkese iyi geceler. Şu anda Urfa'dayız. Harran Otel'de programımız vardı. Sanatçı arkadaşlarımızla düğündeydik. Fakat Allah gerçekten bizi korudu. Çünkü benim ve asistanımın kalacağı yan yana iki odada yangın çıkıyor. Ve ben son dakikada otel değiştiriyorum. İnanılır gibi değil. Biraz sonra size odanın videosunu atacağım. Bu yangınlarda sınavımız nedir bilmiyorum ama gerçekten Allah korudu. İstanbul'dan çok telefon geldi. Birçok yer son dakika haber olarak girmiş. Merak etmeyin. Biz